Hz. Ömer radıyallahu anh yaralandığında gelip gidip kendisine hayatı boyunca en iyi sahnelerde Resulullah'ın yanında yer aldığı, ona arkadaşlık ettiği, en zor günlerde İslam'ın müdafi olduğu sahneler hatırlatılınca bunları kovmuş, gidin kandırabildiğiniz başkalarını kandırın. Benim elimde şu anda yerin sarıları yani altınları ve beyazları yani gümüşlerin hepsi olsa şu günün dehşetinden onları fidye olarak veririm. O bakımdan bu يَخَافُونَ يَوْمًا dediğimiz öyle bir günün korkusu müminlerin ahirete gidip de Cenab-ı Hak katında iyi karşılık bulanların ortak özelliğidir. Allah Azze ve Celle وَالَّذ۪ينَ هُمْ مِنْ عَذَابِ رَبِّهِمْ مُشْفِقُونَ. Müminler Rablerinin azabından korku doludurlar, ürperti halindedirler. Niye? Çünkü اِنَّ عَذَابَ رَبِّكَ غَيْرُ مَأْمُونَ. Senin Rabbinin azabı emin olunacak bir azap değildir. Yani bana değmez, bize bu azaptan bir şey ilişmez. Onu başkaları düşünsün, onu namaz kılmayanlar düşünsün, onu içki içenler düşünsün, onu Allah'ın bir sürü kötü kulları var. Onlardan zaten bize sıra gelmez vehmine giren bir dindarlık onlardan daha beter bir duruma düşmüş olur. Çünkü Allah Azze ve Celle'nin mağfireti de Cenab-ı Hakk'ın rahmeti de zatının karar vereceği bir şeydir. Huzuruna çıkmadan bunu kendi elimize geçirmişçesine ibadetlerimiz ne kadar çok olursa olsun bunu temellük etmiş, sahiplenmiş olamayız. Böyle görünmek de son derece çirkin olur. O bakımdan Allah Azze ve Celle tezkiyeyi haram kıldığı gibi onun hakkımızdaki hükmünü öğrenmeden kişinin kendisini böyle sayması yahut başkalarını da böyle sayması bu bahsettiğimiz ayetlerin kalıbına uymaz. O yüzden elbette ki korkacağız. Hatta en korkulumuz, en iyimiz bizim. İnni le ahşakum ve etqakum ilallah diyen Allah'ın Resulü, aranızda Allah'tan en çok çekineniniz, aranızda Allah'tan en çok korkanınız ben değil miyim diye. Oturduğunda kalktığında böyle bir günün öncesinde ama o günün korkusuyla sürekli Allah'a istiğfar eden, sürekli Allah Azze ve Celle'den bağışlanma dileyen, o kadar ki sahabilerin aramızda Allah'ın elçisi kadar çok istiğfar edenimiz yoktu dedirtecek bir bilinçten söz ediyoruz. Bu bilinç insanı Allah'ın katında değerli kılar. O yüzden Cenab-ı Hak dedi ki öyle bir günden korkun ki يَوْمًا يَجْعَلُ الْوِلْدَانَ شِيبًا. Gencecik çocukları, yani böyle küçücük çocukları bir anda yaşlatır, bir anda ihtiyarlatır. Böyle dehşetli bir durumdan bahsediyoruz. Bu duruma dair السَّمَاءُ مُنْفَطِرٌ بِهِ, göğün yarılacağı vakit ile korkuttu Allah'ın elçileri insanları. Dediler ki bu gök yarılacak, böyle kapı kapı açılacak deyip duruyorsun. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْفَتْحُ اِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. Ne zaman bu gök kapı kapı açılır? Allah Azze ve Celle dedi ki قُلْ يَوْمَ الْفَتْحِ لَا يَنْفَعُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا اِيمَانُهُمْ. O fetih günü geldiğinde o gökyüzü açılıp فَكَانَتْ أَبْوَابًا, kapı kapı açıldığında لَا يَنْفَعُ قُلْ يَوْمَ الْفَتْحِ لَا يَنْفَعُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا اِيمَانُهُمْ. O gün kafirlere imanları bir yarar sağlamayacak ki. O fetih günü ne zaman, ne zaman bu hadiseler olacak biçimindeki sorular sizin açınızdan akıllıca değil, makul değil. Ama bu sürecin sizden öncekiler açısından yaşandığını ölüm ile ve sizin açınızdan da immel azaba ve immel sa'a, ya benzer şekilde bir azap ile helak olarak ölerek yahut kıyamet ile sonlanacağı o kadar aşikar ki elem nuhlikil evvelin, Cenab-ı Hak dedi ki öncekileri helak etmedik mi? ثُمَّ نُتْبِعُهُمُ الْآخَرِينَ. Sonrakileri de onların peşi sıra aynen götürmedik mi? كَذَٰلِكَ نَفْعَلُ بِالْمُجْرِمِينَ. İşte biz mücrimlere böyle yaparız. Kul mücrim olma endişesiyle Cenab-ı Hakk'a karşı saygısız bir hayata girmek korkusuyla yaptığı günahlardan da bu korkuyu iyice alevlendirerek, yanlışlarını göz önünde tutarak, iyi salih amelleri bir tarafa koyalım ama yanlışlarımızı gündemimizde tutalım. Çünkü ümidimizden önce korkumuzu kaybediyoruz. O bakımdan korkumuzu koruyabilmeye daha çok çaba sarf edelim. İki rekat namaz kılmakla, bir kere hacca gitmekle hemen korkusundan çıkabiliyoruz. Yahut başka bazı yöntemlerle birilerine vesaire gitmek suretiyle korkudan arınıp berata kavuşmak gibi kestirme düşüncelere, algılara girebiliyoruz. Bunlar hiç makul değil. Allah Azze ve Celle'nin huzuruna varıncaya değin ve Cenab-ı Hakk'ın o gün ya ibadi la havfun aleykumul yevma, bugün sizin için korku yoktur ey benim kullarım hitabına mazhar oluncaya kadar korkumuzu beraberimizde götüreceğiz. Korku bizim bireysel kişi bazında tek İçimizde Allah Azze ve Celle'ye karşı yaşamamız gereken ona duyduğumuz saygının bir parçası olarak. Ne zaman ki, çünkü hep belli saygısızlıklar içerisinde bulunduk. Hiçbir zaman sıfır kusur, sıfır hata olamadık. O bakımdan Allah Azze ve Celle'den yana ümidimiz, korkumuz eşliğinde rahmetine sığınarak hem hayatta günbegün yaşarken Cenab-ı Hakk'ın yaşatması muhtemel sıkıntılardan hem de ve özellikle ona döneceğimiz günün endişesiyle. Eğer ona döneceğimiz günün endişesini yaşamaz isek o zaman nice ayette هَذَا يَوْمُكُمُ الَّذ۪ي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ. Bu işte o gününüzdür. Size vaat edilip durulan gün var ya, işte bu o gündür. يَوْمَ يُسْحَبُونَ فِي النَّارِ عَلَى وُجُوهِهِمْ. O gün ateş üzerinde yüzleri üzere sürüklenirler. ذُوقُوا مَسَّ سَقَرٍ. Şimdi ateşin dokunuşunu yüzünüz üzerinden tadın.